Gidilemeyen yerlere artık gitmiyorum. Anne iyi, iyiydi. Bıraktıklarını verdi. Onlarla ne yapacağımı bilemiyorum. Çok az konuştuk. Sadece çıkarken kucaklaştık. Omzum ıslanmış, sonra fark ettim. Aslında hiçbir yere sığmıyorum. Almalısın dediğin ünvanı aldım. Belki bu bir haberdir orada. Dört yıl önce. Pek bir yere sığamıyorum. Yazın küçük bir bahçede sebze yetiştiriyorum. Suluyor, otunu yoluyor, seyrediyorum. Patlıcanlar mor çiçeklerden oluşuyor. Bir çiçeğin patlıcana dönüşmesi saçma geliyor ama sonra bir şeyin saçma gelmesinin hümanizm alışkanlığı olduğunu anlıyorum. İçli bir arkadaş sıklıkla şöyle yazar. Aslında dayanamıyorum. Benden ve bu gezegenden haberler böyle. Orası nasıl? Toprağın sıcak ve kuru mu? Çiçekler çıkıyor mu üstünde? Yine yazarım.